Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar, soğanlardan da gördüğünüz gibi bugün soğan dolması yapacağım inşallah. Hep birlikte sizlerle yapacağınız miktara göre kalabalık aile ise fazla soğan yapabilirsiniz. Arkadaşlar, kişi sayısına göre de yapabilirsiniz. Şöyle ben göz kararı soğanlarımı haşlamaya koydum. Şimdi bir tanesini sizlere göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, soğanımızı soyuyoruz ve ortasına gelecek şekilde şöyle bıçakla çizik atıyoruz. Yani altına indirmiyoruz. Şu şekilde şöyle çizik atıyoruz ve bakın tenceremizin içine bırakıyoruz. Burada çok haşlanmasına da gerek yok arkadaşlar. Hafif yani birbirinden ayrılacak şekilde yumuşayacak soğanlarımız. Ondan sonra da tek tek ayırıp içini dolduracağız. Dolma yapacağız. Aynı biber dolması yapar gibi sevgili izleyicilerim. Burada da arkadaşlar sonradan aklıma geldi, çekmeye karar verdim. Burada da bir bardak şöyle çay bardağıyla dolu pirincim var. Bir çay bardağına yakında bulgurum var arkadaşlar. Ben bulgur da kullandım ama normalde bulgur kullanılmıyor. Eğer iste sevmiyorsanız bulgur hiç koymayabilirsiniz. Ondan sonra da baharat olarak pul biber var, karabiber var arkadaşlar. Sarımsak tozu ekledim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar susa, sumak ekledim arkadaşlar. Kimyonum var. Nane, kuru nane koydum. Damak zevkinize göre arkadaşlar, kendi hangi baharatı seviyorsunuz, hangi baharatı yemiyorsanız ona göre sevgili izleyicilerim içerisine istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Nar eşkisi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sumak yoksa limon sıkabilirsiniz. Hafif ekşimsi oldu muydu çok güzel oluyor. Çok acılı da isterseniz karabiberi, pul biberi de artırabilirsiniz. Yani damak zevkinize göre ayarlayacaksınız. Şöyle bir çay bardağına yakında zeytinyağımı koydum. Yine de açıklama bölümüme yazacağım arkadaşlar. Neler var neler yok içerisinde. Ondan sonra da şöyle yoğuracağız. Bakın sevgili izleyicilerim. Aynı biber dolması yapar gibi. Bir pakette şöyle yarım kilo değil de iki yüz üç yüz gram kadar da dondurucudan kıymamı çıkarttım koydum. Kıymasız olmaz tabii ki. Tabii sevenler istediği şekilde yapar arkadaşlar. Olmaz diye bir şey yok mutfakta. Zeytinyağlı sarmalar da oluyor. Çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum ikisini de. Yani yaptıktan sonra zeytinyağlı da olur, kıymalı da olur. Yeter ki özenelim, emek verelim, güzelce yapalım. Sevgili kardeşlerim.
Olmaz diye bir şey yok mutfakta yani. Şöyle bakın. Çok da güzel oldu kıvamı. Arkadaşlar sumak ekşisini çıkartıyor. Güzel oluyor. Nar ekşisi de çok yakışıyor buna. Daha olmazsa da yerken de tabağınızda da limon sıkarak da yiyebilirsiniz. Şuraya iç harcına limon da sıkabilirsiniz yani. Bakın sevgili kardeşlerim. Çok güzel oldu iç harcımız. Evet sevgili izleyicilerim, içimiz hazır. Soğanımız da hazır. Gördüğünüz gibi hafif hafif şöyle haşladım. Sonra arkadaşlar bakın o kestiğimiz yerden, çizik attığımız yerden soğanlarımızı böyle çıkartıyoruz. Arkadaşlar arasında böyle zarlar falan oluyor. Onları da gördüğünüz zaman temizlerseniz sarmamız daha güzel olur, dolmamız. Şöyle arkadaşlar bakın. Kendi çıkıyor zaten. Sıcak olduğu için elim yanıyor. Şöyle arkadaşlar bakın. Şunları da temizleyelim arasından. Şu şekilde çıkartacağız yani soğanlarımızın hepsini. Böyle kat kat ayıracağız, çıkartacağız. Soğuyunca da daha güzel çıkıyor tabii. Şöyle. Ondan sonra da bunları saracağız. Şimdi nasıl yapıyoruz onu bir göstereyim size. Şu şekilde açılan soğanımızın arasına şöyle arkadaşlar göz kararı aynı dolmanın içine kor gibi koyuyoruz ve şu şekilde bakın sarıyoruz. Şu şekilde uçları açık kalıyor. Buradan da içine su giriyor ve böyle içinin pişmesini sağlıyor. Şu şekilde soğanlarımızı tepsimize diziyoruz. Fırında da pişiyor arkadaşlar. Fırın tepsisine dizip fırında da pişirebilirsiniz. Tencerenizde normal dolma pişirir gibi de pişirebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Şöyle saracağız hepsini. Ondan sonra da şöyle bakın arkadaşlar, bu şekilde göz kararı çok fazla doldurmayacağız. Şöyle saracağız. Zaten sarması çok kolay. Yapımı da çok kolay bir yemek ama çok lezzetli. Şu şekilde en son içinde küçük parça kalana kadar çıkartıyoruz arkadaşlar. En küçüklerinde ortasını bakın yine ziyan etmiyoruz. Soğan salatası da yapabilirsiniz. Sumaklı, zeytinyağlı çok güzel oluyor. Ortasında kalanı içinde de pişirip yanında yemeğinizle de yiyebilirsiniz. Şöyle bakın arkadaşlar. Ortasındaki küçükler de küçük oluyor. Küçük soğanla yaparsanız da dolmalarınız küçük olur yani.
Çok aşırı büyük soğanla da zaten olmaz. O zaman da çok büyük olur. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunları doldurmaya devam edeceğim. Sonra da sizlere döneceğim inşallah. Evet arkadaşlar. Dolmalarımı yaptım. Gördüğünüz gibi küçükleri küçük dolma oldu. Dışındakiler de büyük oldu. Şöyle çok hafif bir de zeytinyağı ilave edeceğim yine. İsterseniz ilave edin, isterseniz etmeyin. Şöyle bir kaşık da salçalı sıcak su yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi içerisine bunun nar ekşisi, sumak yeniden koyabilirsiniz. Ben içerisine koyduğum için sevgili izleyicilerim şöyle koyacağım. Şu şekilde de şöyle ben üzerine limon sıkıyorum arkadaşlar. Herkes damak zevkine göre yapabilir. Değişik değişik evde ev hanımları istediği şekilde nasıl seviyorsa da öyle kullanıp baharatlarını yapabilir arkadaşlar. Şöyle çekirdeklerini aldım. Üzerine şöyle hafif kapatacak kadar da suyumu ekleyeceğim. Bakın sevgili izleyicilerim. Üzerine ben şimdi bir de kapak koyacağım. Şöyle tabağımı da koyuyorum üzerine. Yemeğimizin bu şekilde güzelce ocağıma alacağım. Şöyle ağır ağır pişene kadar şöyle bakın suyunu arkadaşlar böyle bu şekilde. Ondan sonra da yemeğimi pişireceğim inşallah. Evet sevgili izleyicilerim. Yemeğim kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Altını da yarıma aldım. Aynı biber dolmasını pişirdiğimiz gibi arkadaşlar ağır ağır pişireceğiz. Ondan sonra da tabii ki piştikten sonra sizlere göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, soğan dolmalarımız pişti, dinlenmiş. Ben biraz alışverişe falan gitmiştim. Altını kapattım. Ben gelene kadar da güzelce dinlenmiş. Tam yemeğe hazır olmuş yani. Şöyle sizlere bir tencerede göstereyim nasıl olduğunu. Şu şekilde bir bakın arkadaşlar. İnanın yapmıyorsanız mutlaka deneyin. Lokum yani lokum gibi yeniliyor arkadaşlar. Şöyle şimdi bunu alacağım ve tabağıma servis yapacağım. Şu şekilde tane tane de olmuş arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Biraz da acılı. Oh. Hem de doğal antibiyotik sevgili izleyicilerim.
Tane tane de hiç arkadaşlar bakın hiç ezilme, bozulma yapmıyor. Şöyle bir tane daha koyacağım ve kenarına sizlere göstermek için şu şekilde tam yenilecek şekilde arkadaşlar, soğukluğu falan. Şuraya ortaya da bir tane koyacağım ve bakın arkadaşlar içinde hafif suyu var ve hiç ezilme falan yok yani, tane tane çıkartıp yiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar yemeğimiz hazır. Yakından şöyle göstereyim sizlere, biraz daha yakına alayım. Şöyle bakar mısınız? İster üzerine sarımsaklı yoğurt dökün arkadaşlar. İster limon sıkın. Ekmeğinizin arasına koyun, nefis oluyor yemesi. Yani istediğiniz şekilde yiyebilirsiniz. Şöyle sizlere bir açayım, içini de bir tanesinin göstereyim. Sevgili izleyicilerim. İçinde göstereyim ki de bakın bir nasıl olduğuna. Şöyle. Öyle güzel pişmiş ki içi falan yani tam kıvamında. Evet sevgili kıymetli takipçilerim. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifa, ilaç olsun. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Hepinize selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Abone, beğeni, yorum yaparsanız çok memnun olurum. Şimdiden hepinize teşekkürler, sevgiler, selamlar.